Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımız, değerli meclis üyelerimiz, Gömeç Belediye Başkanımız Sayın Melih Bağcı, Edremit Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Metin Tuncer, değerli velilerimiz, sevgili çocuklar ve sevgili misafirlerimiz, basının güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz.
Burhaniye'nin geleceğine, yarınlarına, çocuklarımızın umut dolu gözlerine açılan bir kapıyı bugün hep birlikte aralıyoruz. Çocuklarımızın okul öncesi eğitimlerini alacağı, aile sıcaklığında güzel anlar biriktireceği Nurten Aslan Çocuk Gündüz Bakım Evi'nin açılışında sizlerle birlikte olmak mutluluğunu yaşadığımı belirtmek istiyorum. Bugün burada bir binanın kapılarını açmaktan çok daha fazlasını yapıyoruz. Biz biliyoruz ki bir kentin en büyük zenginliği çocukların gülüşüdür. Onların sesiyle, onların neşesiyle, oyunlarıyla Burhaniye'miz güzelleşmeye devam ediyor. Geleceğimiz aydınlanıyor. İşte bu nedenle göreve geldiğimiz günden bu yana hep evlatlarımız önceliğimiz oldu. Okul öncesi dönemde kreşlerimizle başlayan eğitim desteğimiz üniversite döneminde Burhaniyeli evlatlarımıza karşılıksız burs vererek devam ediyor. Balonu şöyle alalım mı? Evet. Hayırlı olsun.
Başkanım buradayız. Başkanım.
Hocam.
Ya.